Yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemenin altı, altı yaşına da geldik arkadaşlar. Şimdi size her yeri tanıtalım arkadaşlar. Ayrıca burası altı yaşıncı şeyi şeyidir. Ben kıyafetlerimi aldım. Kıyafetlerimi göstereyim mi? Arkadaşlar yeni şey de gelmiş, göstereyim. Arkadaşlar bunlar kıyafetlerim böyle. Arkadaşlar yeni şey de gelmiş. Dur göstereyim. Bakın saç şeyi gelmiş. Kuaföre de gitmemize gerek yok. Arkadaşlar ben bu elbiseyi kullanıyorum. Bir dakika kaydettim, kaydettiğimi şey yapayım. Kaydettiğimi arkadaşlar şey yapayım. Ee, tamam bu. Arkadaşlar şimdi e, ev, ev böyle, ev çok tatlı, çok beğendim. Maalesef alamıyorum. Belki alabilirim ama aa yukarıdan da kayınabiliyor. Bir yukarıdan gidip kayayım arkadaşlar. Çık, çıkamıyorum. Dur şöyle kay, şöyle çıkayım ben. En iyisi. Ayaka, arkadaşlar ayakkabılarım tatlı mı? Ayıcıklı ayıcıklı. Arkadaşlar az kalsın çıkıyordum. Heh. Çık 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 çık. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Neyse ben şeyimle çıkayım. Süpürge. Hop. Çıktım. Buradan kayayım arkadaşlar. Aa, nasıl kaynanıyor? Kayılmıyor ama neyse. Burada toplar var arkadaşlar. Topları böyle fırlatıyoruz. Böyle arkadaşlar. Böyle hop. Arkadaşlar size geldi. Şimdi arkadaşlar burada bir popit var. Oturuyoruz popite. Popit şuraya dokunduğumuzda şey oluyor arkadaşlar. Dönüyor. Burada da anlamadım bunu. Fotoğraf fotoğraf çekimi arkadaşlar sanırım. Neyse çekmeyeyim ben. Burada zıplama şeyi var. Burada zıplama yeri. Burada da şey var, oyuncaklar. Arkadaşlar okul değişmiş. Burada birisi var. Arkadaşlar bakın tabelalar şey olmuş. Aa, mağara. Arkadaşlar bakın mağaranın içinde bir şey var. Hemen onu alalım. Arkadaşlar onu almamız lazım. Arkadaşlar nasıl alacağız? Bir dakika arkadaşlar. Nasıl alacağız? Şey, şeyimle alayım. Bunu çıkartayım. Neyse. Aa, ben sandım bir şey değil. Bir şey geliyor bize. Arkadaşlar bakın Legolarla kaplı mağara. Mağara da değişmiş. Ok- arkadaşlar okulu size göstereyim, şaşıracaksınız. Arkadaşlar durun göstereyim. Arkadaşlar okul değişmiş. Bir de bir tane şey var. Onu böyle geçiyoruz. Oradan şey açılıyor.
Göstereyim. Arkadaşlar bakın okulun rengi sonunda değişmiş. Bakın burada şeyler de var. Burada yiyebiliriz eşyalarımızı. Burada dönme dolap var. Robot da güzel, çok güzel. Şimdi okula girelim arkadaşlar, göstereceğim. Okula girelim. Açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar okul çok güzel, göstereyim. Sanki okul ev gibi olmuş. Arkadaşlar internet, internetim gitti. Oynaya basalım. Yine başta oynaya basalım. Okulu gösterelim. Arkadaşlar evimizin önünde bir kutu, kutu var. Ben onu aldım. on altı ve bin falan bir şey verdi. bin, bin para. yüz mi para, bin mi para. Şimdi gidelim arkadaşlar, okulu hemencik göstereyim. Arkadaşlar bu da kıyafetlerim. Burada yoldaşım var, kıyafetlerim. Ayakkabım da çok tatlı, ayıcıklı ayıcıklı. Şimdi gidelim arkadaşlar. Labubu. Arkadaşlar labubu çantası. Gidelim. Arkadaşlar admin bizi selamlıyor. Merhaba admin. Gidelim biz de okula. Admin bu güncellemeyi çok güzel yapmış admin'e. Şurada, bu, buradan teşekkür edeyim. Admin bu videoyu izle, izle teşekkür ederim. Arkadaşlar okul çok güzel. Acayip değişmiş. Ev gibi olmuş okul arkadaşlar. Ev gibi. Arkadaşlar açılmıyor. Bir şey oldu. Bazı zamanlar açılmıyor, şey oluyor. Kontrol game kontroller beş oluyor. Yani tuşlar mı şu? Hah arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Bakın çok değişmiş. Önce buradan başlayalım. Bakın okul çok güzel olmuş arkadaşlar. Buradan aç, buradan böyle değiştirebiliyoruz. Neyse. Burada bir tane şey var. Böyle burayı kesip şey yapıyorduk ama gitmiş bu. Arkadaşlar bakın ev gibi olmuş. Okul çok güzel. Admin'e teşekkür ederim. Admin çok güzel güncelleme getirmişsin. İnşallah bu güncelleme hiç gitmez. Burada da şey var. Karışım yapıyoruz. Ee, nereye koyuyoruz? Bir de bu. Şimdi nerede karıştırıyoruz? İçiyoruz mu? Ha, buraya karıştırıyoruz. Karıştıralım. Bekleyelim. Şimdi içelim arkadaşlar. Bakayım ne olacak. Arkadaşlar şeye döndüm. Buna ay, çiçeğe döndüm arkadaşlar. Arkadaşlar burada şey var. Oturabilsem böyle oturayım. Merhaba, bana ders verin. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Hmm, burada da bir, bir tane şey var. Isırma beni, ısırma. Kaç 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 kaç. Ayrıca burası da lavabo. Ayıp, kapılarını açık bırakmışlar. Ben çiçeğim, lavabon çiçeğiyim. Arkadaşlar birisi geldi böyle. Ben lavabon çiçeğiyim.
Tamam. Burada da lavabo. Sanırım burası erkek. Burası da kız lavabo, lavabosu. Arkadaşlar şimdi okuldan çıkalım. Şimdi arkadaşlar dükkanda ne var? Her şeyi aldım ben. Ama bunları aldım ben. Ama tek şunu almadım arkadaşlar. Bunu da aldım. Pastayı aldım. Arkadaşlar benim petlerimi hepsini sattım ben. Arkadaşlar petlerimi sattım hepsini. Mecburdum çünkü. Çok güzel gelmiş. Param da oldu. Arkadaşlar bundan alsam mı, güzel mi ya? Güzel mi? Yok, beğenmedim ben. Bunu da beğenmedim. Bunu almayacağım. Arkadaşlar buna bakın, hiç güzel değil. Hiç yakışmadı bana. Böyle zaten bende var. Başka arkadaşlar ben hepsini almışım sanırım. <gasps> Arkadaşlar bu ev çok güzel. Buna bayılıyorum. En sevdiğim en sevdiğim ev arkadaşlar yeni gelen ev oldu artık. En sevdiğim ev şey ev, eviydi. O evde. Sonra yeni gelen ev oldu. Arkadaşlar bakın yeni dansı da aldım ben. Böyle güzel mi? Böyle ellerini havaya kaldırıyor, yapıyor. Çok güzel arkadaşlar. Kalp yapıyor böyle dönüyor dönüyor. Tamam arkadaşlar neyse gidelim. Okuldan çıkalım. Kapısı da değişmiş. Aa, arkadaşlar burada şey var. Burası neresi? Kantin. Burası kantin. Çok güzel olmuş. Neyse gidelim okulda. Okuldan çıkalım arkadaşlar. Nereden çıkılıyordu? Burası neresi? Arkadaşlar buraya bakalım. <gasps> Arkadaşlar. Çok güzel burada şeyler var. Bir or- oraya gidebilir miyiz? Bir bakayım. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar şimdi e, bir, bir, bir tane basketbol atalım. Arkadaşlar basketbol atalım. Olmuyor ha. Hadi şöyle. Hayır olmadı. Neyse çıkalım okuldan. Çok güzel burası. Arkadaşlar bakın şaşırdı. Şimdi arkadaşlar çıkalım okuldan. Burası neresiymiş? Neyse bir sürü kapı var, karıştırıyorum. Buradan çıkış sanırım. İnşallah burasıdır. Çıkış yeri unuttum arkadaşlar, çıkış yerini. Çıkış yeri neresi acaba? Burası sanırım. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, burası değil sanırım. Arkadaşlar burası mıydı geldiğimde?
Ha, açılıyor arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Hadi açıl. İki saat açılacak arkadaşlar ya. Neyse ben biraz iyiyim. İki saat sonra. Ay bu ne arkadaşlar? Açılmıyor. Açıldı. Ay bu ne? Ay. Ay. Ay ben böyle miydim? Bir şey oluyor. Donuyor falan. Bir şey oluyor neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu da kapattım ya. Çok yoruldum ben, biraz iyiyim neyse. Kapış kapış. Oh.